Keloğlan ile Yılan, Köpek, Kedi ve Balık, özgün masal, anonim halk masalı esintili, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak bir köyde Keloğlan yaşarmış. Keloğlan fakirmiş ama kalbi zenginmiş. Anasıyla birlikte küçük, kerpiçten bir evde oturur, çalışmaktan, öğrenmekten ve iyilik yapmaktan hiç kaçınmazmış. Bir gün anası Keloğlan'a demiş ki, "Oğlum, ormana git de biraz odun topla. Kış yaklaşıyor." Keloğlan baltasını alıp yola koyulmuş. Ormanın derinliklerinde yürürken bir hışırtı duymuş. Bakmış ki bir yılan, avcıların kurduğu bir tuzağa dolanmış, kurtulamıyor. Yılan ince bir sesle konuşmuş, "Keloğlan, ne olur beni kurtar. Sana kötülük etmeyeceğim." Keloğlan biraz korkmuş ama yılanın çaresizliğini görünce dayanamayarak tuzağı açmış. Yılan özgür kalınca, "Unutma Keloğlan, iyilik karşılıksız kalmaz," demiş ve çalılıkların arasına kaybolmuş. Keloğlan yoluna devam etmiş. Az ileride bir köpek görmüş. Köpek yaralıymış, ayağına diken batmış. "Canım çok acıyor," demiş köpek. Keloğlan dikeni dikkatlice çıkarmış, ayağını temizlemiş. Köpek sevinçle kuyruğunu sallamış. "Bir gün sana yardım edeceğim," demiş. Biraz sonra terk edilmiş bir değirmenin yanında açlıktan titreyen bir kedi görmüş. Torbasındaki ekmeğin son parçasını kediyle paylaşmış. Kedi mırlayarak, "Bu iyiliğini unutmayacağım," demiş. Akşamüstü olunca dere kenarına varmış. Suyun içinde bir balık, ağlara takılmış çırpınıyormuş. Keloğlan hiç düşünmeden ağı yırtmış, balığı özgür bırakmış. Balık sudan başını çıkarıp, "Başın sıkışırsa dereye gel," demiş. Keloğlan eve dönmüş ama birkaç gün sonra köye bir haber yayılmış, padişah, kaybolan altın yüzüğünü bulana büyük ödül verecekmiş. Yüzük dere kenarında kaybolmuş ama kimse bulamıyormuş. Keloğlan şansını denemek istemiş. Dereye gittiğinde balık ortaya çıkmış ve yüzüğü ağzında getirmiş. Tam o sırada saray askerleri gelmiş fakat Keloğlan'ı hırsız sanıp yakalamak istemişler. Derken köpek çıkmış, havlayarak askerleri durdurmuş. Kedi sarayın içinde gizlice dolaşıp gerçeği padişaha ulaştırmış. Yılan ise askerlerin yollarını şaşırtmış. Padişah her şeyi öğrenince Keloğlan'ı huzuruna çağırmış, "Sen zengin olmadığın halde iyilik yapmışsın. İşte gerçek zenginlik budur," demiş. Keloğlan'a ödül vermiş ama Keloğlan yalnızca anasıyla rahat yaşayacak kadarını almış. Köyüne döndüğünde herkes onu daha çok sevmiş. Keloğlan ise hep şunu söylemiş, iyilik, en doğru yoldaşmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de iyilik yapanların başına. Eğer bu içerikleri beğeniyorsanız, lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.